Bu kıssadan çıkarmamız gereken ve düşünmemiz gereken hisseler, dersler vardır. Abdest başta namaz olmak üzere bazı ibadetlerin yerine getirilmesinin ön şartı olan maddi ve manevi temizliktir. Abdest alırken yüzü ve kolları yıkamak, başı meshetmek ve ayakları yıkamak farzdır. Kılınan namazların Allahu Teala katında kabul edilmesi ve mükafata vesile olması için abdestin özenle ve usulüne uygun olarak alınması gerekmektedir. Abdest alan kişi uzuvlarını maddi kirlerden temizlediği gibi manevi kirlerden temizlemekte ve arınmaktadır. Kıyamet gününde müminler abdest uzuvlarının parlaklığı sayesinde tanınacak ve mükafata nail olacaklardır muhterem müminler.